Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bosscraft oynuyoruz ve yanımda Atari Kafa'dan Sinan var. Sinancım hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyidir Sinan, o büyülü elmayı niye yiyorsun oğlum? Lan!
Gel buraya.
<laughs> Lan!
Gel buraya. Gel buraya.
Allah cezanı vermesin! Allah cezanı vermesin!
Gel buraya.
Oğlum!
Adam anında fark etti. Gel buraya.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Terbiyesizler.
Ev mi yakarsın ha?
Oğlum o evin hali ne öyle? Sinan!
Benim evi yakmışsınız.
Sinan! <laughs>
Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni.
Sinan bu evin hali ne böyle oğlum?
Tamam tamam, bir şey yapmayacağım. Ya, tamam, bir şey yapmayacağım. Bir şey yap.
Allah aşkına Sinan, bu eve ne yaptın oğlum?
Abi evi yaktım. <laughs> Magma bloklarıyla yaktım evi.
Ya. <laughs>
Yanıyor evin abi, yanıyor böyle. Gel gel yanıyorum diyor bana. Yani.
Sinan. Harbiden oğlum çok taklı olmuş bu ya. Allah cezanı vermesin. Düzelteceksin değil mi oğlum bunu?
Bir gidip gezsene ya. Ya ne düzeltmesi, gözünü seveyim ya.
Bir bakayım. <laughs>
Şimdi gaza gelmişsin, yakmışsın evimi.
Ya bak ben sana bir şey diyeyim mi oğlum? Bak hep Cem'in yüzünden oldu.
Heh.
Bütün suçlu Cem.
Ben bilmem, yakmayacaktın. Yapacak bir şey yok yani.
Arkadaşlar.
Sebep bahane bilmem ben.
Abi evin haline bak. Bakayım ya. Aa, aa, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum, eve giremiyorum.
Shift.
Oha.
<laughs> İnek kalmamış lan.
Oha.
İnek kalmamış.
Allah cezanı vermesin. Her şeyi yakmış adam. Arkadaşlar. Düzelteceğiz bunu değil mi Sinan? Bak arkadaşlara buradan.
Nasıl? Güzel güzel oldu. Ya ne düzeltmesi, gözünü seveyim.
<laughs>
Böyle böyle devam bir süre.
Arkadaşlar evin haline bakar mısınız? Neyse Allah'tan full yakmamışsın ya.
Şimdi bir kere seninle bir barış anlaşması yapmamız gerekiyor. Bu Bosscraft'ın devam etmesi için, tamam mı?
Aynen. Aynen abi.
Barış anlaşmasını yapalım.
Kesinlikle.
Tamam mı?
<laughs> Yapalım.
Bir şartları koyalım.
Tamam.
Bir konuşalım üzerinde.
Tamam abi.
Öyle öyle olmaz yani.
Okey abi, yapalım.
Yoksa bu savaş çok büyüyecek. Bak ordu kurarım bak.
Aynen <laughs> arkadaşlar, bu savaş öküz gibi büyür. Ondan sonra hepimiz alayımız taklaya geliriz. O yüzden bir barış anlaşması yapacağız. Sinan, barış anlaşmasından sonra da bu evi düzeltirsin herhalde değil mi kardeşim?
Halen canı yandı. Düzeltir misin Sinancığım?
Ya abi çok uğraştım bunun için. <laughs> Sinancım bir düzelt be kardeşim be.
Sinancığım bir düzelt be abisi be. Hadi be.
Güzel abim benim be.
Güzel abim be.
Cem'in evini patlatalım, boş ver sen abim ya. <laughs> Allah ya.
<laughs> Server'ı yakalım, sana bir şey olmasın kardeşim ya.
<laughs> Aynen be abim, güzel abim be. <laughs>
Bu arada benim ağaç ev nasıl abi? Sapasağlam duruyor. Gördün mü?
Abi sen onu herhalde böyle kayıt mayıt tutuyorsun. Sen psikopat bir adamsın. Ben seni biliyorum zaten.
Ya ya. Sen muhabbetini yaptığın bölümde, iki bölüm öncesinde sen muhabbetini yaptığında ben kenara aldım her şeyi zaten.
Arkadaşlar. <laughs>
Dedim bu bir şey yapar, tamam mı?
Ulan ne adam ya.
Bu çok zeki bir şey yapar, tamam mı? <laughs> Aptala yat Sinan.
<laughs> Ama güzel olmuş ya. Arkadaşlar bu arada harbiden olaya girdik.
Yani.
Bu arada arkadaşlar bir şeyin eksikliğini fark ettiler bence Sinan.
Ne gibi?
Shader.
Aa, shader eksik. Arkadaşlar birazdan barış anlaşmasından sonra bizim diğer modlu server'a gireceğiz.
Aynen.
Hatta hani burada başlangıç yapalım dedim. Özellikle burada başlayalım.
Aynen. <laughs> Tamam.
Sonra sürpriz diğer sunucuya geçeceğiz. Barış anlaşmasını yapmak gerekiyor ama. Ha, diğer tarafta yapalım mı?
Aynen.
Hadi geçelim diğer tarafa abi.
Yapalım.
Barış anlaşmasını da yaparız orada.
Yapalım abi. Yapıştır kardeşim, gidelim. Hadi bakalım. Babam. Arkadaşlar. <laughs> Yeni olaya girdik. Sinancım. Oğlum neredeyiz lan?
Abi modlu server'a geçtik. Hiçbir şey değişmedi gibi görünüyor ama çok şey değişti.
Aynen.
Hatta gel sana en psikopat, çok sevdiğim şeylerden biri. Şunlara baksana, armorları var kurtların.
Oha bu ne lan? Oğlum Diamond Armor.
Aynen, ona kıyak geçtim.
Oha.
Diamond armoru var ya.
Oğlum ne oluyor lan? Şşt, oğlum şşt, lan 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 ne oluyor lan?
Saldırın lan! Saldırın lan!
Allah cezanızı vermesin oğlum.
Saldırın lan! Tamam, oturdu oturdu.
<laughs> Ya abi ödüm koptu ya.
<laughs> Atıl kurt.
Oğlum dur. Harbiden oğlum bu ne lan böyle Diamond Armor falan?
Köpeklere, kurtlara artık armor yapabiliyoruz abi. Craft edebiliyoruz.
Oha. Ciddi misin ya?
Evet. Çok efsane modlardan birisi.
Arkadaşlar çok taklı bir olaya gireceğiz. Bosscraft tam anlamıyla kendini değiştirecek arkadaşlar. Sizlere çok güzel sürprizlerimiz var. Ancak bu bölümde hepsini açıklamayacağız çünkü sürpriz yani, adı üstünde. <laughs>
<laughs> Sırayla var. Hepsi birden olmaz. Bu arada abi barış anlaşması yapıyor muyuz? Şimdi bir daha yakmamak üzere söz veriyor mu şimdi?
Yapalım abi. Yapalım kardeşim, sıkıntı yok.
Bir daha patlatmak, yakmak yok ev falan.
Aynen, tamam kardeşim.
İyi tamam, gel abi eve bakalım seni.
Aynen. <laughs> Abi bir dakika, evi ne yaptın lan, doğru ya.
Evi geri alalım mı evi? Alsak mı? Şimdi barış anlaşması, yani barış anlaşması yaptık, alsak mı?
Abi alalım, gözünü seveyim ya. Alalım bak, ben sana ceza olarak bir hafta vergi ödeyeyim Sinan.
Vergi ödeyeceksin. Ne vergisi abi? Elmas mı vereceksin?
Diamond. Aynen Diamond abi.
Tamam. Her Minecraft günü için bir diamond istiyorum.
Tamam abi. Hatta bak hemen şu an bir ödeme yapabilirim sana.
Al.
Dur bakayım bir. Bak bugün için bak her videoyu çektiğimde bir tane Diamond vereceğim sana.
Ver vergimi. Vergimi ver. Tamam.
Tamam mı?
Biraz ama neyse. Yani arttırırız zamanla.
Yani 7 tane.
<laughs> Al abi.
<laughs>
Evin hayırlı olsun. Duruyor aynen.
Arkadaşlar evimize kavuştuk ya oğlum. Ya Allah cezanı vermesin.
Ödü koptu adamın ya.
Ha.
Sinancı bu geri al be. <laughs>
<laughs> Sinan oğlum geceleri vampir olup kanını emeceğim lan, terbiyesiz. <laughs>
Abi o efsane bir şey. Nasıl bir şey bilmiyorum. Yeni bir şey, tamam mı?
Aynen.
Neyse gireceğiz buna ya. Öğreneceğiz.
Arkadaşlar Bosscraft serimiz çok fazlasıyla güzelleşecek bu bölümden sonra artık. Sinan'da ve bende çok farklı sürprizler göreceksiniz. Çok farklı şeyler göreceksiniz.
Ya bu chisel modu bile başlı başına efsane bir şey. Şu chisel modu var ya.
Aynen. Oğlum çok güzel ya.
Şuna baksana. Abi her bloktan artık 30 farklı blok yapabiliyoruz yani.
Aynen.
Hani daha ne olsun?
Aynen. Abi çok güzel yapılar yaparız ya.
Daha ne olsun?
Yani mükemmel olur.
Evet, evet.
Bu arada arkadaşlar serimizin adının hakkını vereceğiz. Bir ufaktan bir spoiler verelim. Onunla alakalı da.
Ver ver.
Çok böyle değişik bosslar göreceksiniz abi.
Değişik bosslar göreceğiz. Geceleri eskisinden daha tehlikeli olabilir. Ben sana o kadar diyorum abi.
Aynen arkadaşlar.
Önceden tehlikeliydi ya. Artık daha da tehlikeli.
<laughs> Evet.
Artık daha da tehlikeli yani.
<laughs>
Bilmiyorum ne yapacağız.
Arkadaşlar yaşamaya çalışacağız. Bossları keseceğiz. Çok deli yapılar yapacağız. Yani macera ve yapı aynı anda ilerleyecek.
Bir saniye abi, neredesin?
Buradayım abi.
Gel yanım. Aşağıda kaptan diye biri var.
Oha bu ne lan?
Yok oldu.
Ah kaptan.
Gördün mü? İsim etiketi var.
Dur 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 dur. Bu ne oğlum?
Görünüyor mu?
Görüyorum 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 görüyorum. Bu ne lan? Oğlum dur.
Nerede lan bu manyak?
Şşt, lan oğlum bende şey bitmiş. Kazma bitmiş.
Var bende kazma. Nerede?
Abi dur bakayım bir.
Al sana kazma attım. Kazmayı al.
Atsana. Ha bir dakika alayım onu.
Tamam.
Alayım bir dakika dur.
Aa orada bak orada.
Şu tüyü at ya.
Nasıl bir şey lan bu?
Oğlum bu ne ya? Bir dakika dur bakayım. Lan oğlum şunu da at. Lan oğlum şunu da at. Ha tamam.
Heh. Adam üstü.
Tamam. Ya üstüm dolu ya.
<laughs> Kas kas kas. Nerede?
Oha.
Bak şu tarafta.
Ah.
Diğer tarafa git. Diğer tarafa dön.
Ah. Lan bu kim? Bu kim lan?
Bu ne lan?
Bu kim lan?
Aa!
Bu lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan kaptan?
Oğlum hepsi saldırıyor bize.
Oha.
Kim?
Oha.
Dur bir öldürme lan acaba.
Gözleri.
Oha gözlere bak.
Lan. Lan ölüyorum.
Gözlere bak.
Oha gözleri kan çanağı olmuş. Oha bu ne?
Oo. Lan lan lan.
Oha. Oha.
Başkası var.
Oha. Oha.
Oğlum
Bunlar kim oğlum?
bunlar ne?
Lan oğlum bunun iksir düştü üzerinden.
Bakayım.
Abi iksir düştü üzerinden.
Aynen değişik şeyler. Abi bu canavarların hepsi tipi değişti mi şimdi bu canavar?
Oo! Vampir kanı çıktı.
Oh, vampir miymiş bunlar?
<laughs> Aynen, içemiyor muyuz lan bunu?
Atsana bakayım.
Abi al.
At.
Oha.
Oh.
Vampir abi bunlar.
Oha, vampir blood.
Lan oğlum ben sadece kendimizin vampir olduğunu zannediyordum. Bunlar ne?
Ben de öyle zannediyordum.
Oha.
Arkadaşlar harbiden beklemiyorduk.
Vallahi sürpriz oldu.
<laughs>
Biz modları kurduk, direkt oyuna girdik.
Biz beklemiyorduk. Başka bir planımız var. Bu ne lan?
Abi işler çok değişti Sinan.
Oo. İşler çok değişti. Gel kaçalım lan. Yiyecekler bizi burada.
Vallahi yiyecekler ya. Oha.
Şuradan merdiven yapalım bari.
Yapalım abi. Oha. Arkadaşlar olayı gördünüz değil mi ya?
Şuraya kazsana şunu.
Tamam abi kazayım. Bir dakika.
Kazmam kalmadı.
<laughs> Dur bakayım ya.
Adam. Tamamdır.
Şöyle yaptım. Oha Sinan bu ne abi?
Yusuf Yusuf.
Harbiden Yusuf Yusuf yani.
<laughs> Arkadaşlar oğlum daha ilk bölümde vampirler saldırdı. Böyle bir şey yok ya.
Aynen. Bu arada arkadaşlar shader yükleyeceğiz. Sinan bakıyor. Bir eksiklik fark edebilirsiniz.
Ha evet, şeydir, uyumsuzluk yaptı. Fark etmişsinizdir.
Aynen.
Yok.
Aynen.
Uyumsuzluk olduğu için öyle. Bulursak ekleyeceğiz. Şimdilik böyle devam arkadaşlar.
Aynen.
Şimdilik.
Şimdilik birkaç bölüm devam edeceğiz.
Aa bu arada sana bir şey daha göstereceğim.
Şimdi DecoCraft'a başlayalım bence.
Aynen.
DecoCraft'ı biliyorsun. İstediğimiz her şeyi, mobilyayı, masayı, sandalyeyi yapabiliriz falan.
Aynen. Daha önce ben şey yapmıştım zaten. Tanıtmıştım arkadaşlara.
Güzel. Bu bölümde ona malzeme toplayacağız. Fakat ona başlamadan önce sana bir şey göstermek istiyorum. Son bir şey daha.
Nedir abi? Nedir abi?
Şimdi maceralara çıkmaya devam edeceğiz. Uzaklara gideceğiz.
Oha.
Tamam mı? Eski bölümlerde pek yapmadık. Az yaptık daha doğrusu.
Hı hı. Aynen.
Ama bu bölümde daha çok yapacağız. Gel şuna.
Tamam. Bu ne oğlum? Abi bu ne?
Waystone. Şuna. Sağ tıkla.
Oha. Sinan ev.
Selim evde. Gel Selim eve.
Selim ev mi?
Evet, tıkla Selim eve.
Ulan bir dakika dur bakayım.
Yok mu sende?
Yok. Sinan ev var oğlum sadece bende.
Aa, senin eve de koydum bu taşın aynısından.
Ha benim
Aa, demek ki ben yaptım diye.
evet benim yapmam gerekiyor.
Olabilir, olabilir.
Oha. Çok iyiymiş lan bu.
Aa, senin eve gidip oradan peki şey yapabilir miyiz?
Yaparız.
Sinan ev diyebilir miyiz?
Yaparız abi.
Ben yaptığım için merak ediyorum.
Aynen. Dur bakayım ben bir deneyeyim onu. Hatta merak ettim ya.
Olur olur. Senin evde iki yatak var mı?
Oha.
Akşam oluyor. Gerçi akşam olsun anasını vampirleri görelim.
Baksana Sinan, biz şimdi uzak yerlere gittiğimizde onu koyduğumuzda çat çat geleceğiz değil mi buraya ve oraya da gideceğiz.
Evet. Evet. Evet, o yüzden işte dehşet olacak maceralar.
İşte o zaman bak bu serverda macera yapılır Sinan. Bu serverda macera yapılır.
Evet işte.
Çünkü arkadaşlar şey diyorlardı yani abi işte çok uzun sürüyor yani sağa sola gitmek. Artık bu şekilde gideceğiz arkadaşlar.
Evet. Ya baksanıza bir dağa çıkmamız bile ne kadar <laughs> sürüyor.
Oha! Ho ho ho! Vampir gördüm!
Aha, bir vampir daha.
Vampir gördüm! Vampir gördüm!
Öldür, öldür.
Vampir! Vampir! Vampir!
Ölmüyor lan, oha. 40 canı var ha.
Oha! Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ot adam. Oha oğlum neler geliyor?
Tipe gel.
Arkadaşlar.
B double. Oha manyak ya.
Abi çok fena, çok fena olaylardayız şu an.
Bir şey diyeyim mi? Böyle karakterler çıkıyor oğlum. Böyle vampir karakterleri biz de çıkalım lan çıkabiliyorsak.
Aynen. Oha ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Şşt, alo Kamil abi ne yapıyorsun ya?
Ya, oha, tam vampir gibi ha, tipe bak.
Aynen.
Şimdi ne görünüyor abi?
Aa Selim ev. Sinan ev. Evet Sinan eve gidiyorum.
Demek.
Ha bir dakika. Tamam abi onu benim şey yapmam lazımmış.
<laughs>
Tamam. Ne oluyor lan?
Öyle mi?
Aynen aynen. Şu an gidip gelebiliyorum senin oradan.
Nice. Gel abi. Geri gel benim eve.
<laughs> Süper lan.
Olay mıdır? Olay mıdır?
Süper be.
Süper.
Harika ya.
Şimdi uyuyalım mı yoksa vampir görmeye devam <laughs> edelim mi?
Abi o vampirleri keselim ya.
Korkuttu.
Bu arada ben şu üzerimdekileri senin eve bırakacağım ya. Böyle ayrı bir sandığa.
Bırakalım. Ben de bir temizlik yapayım ben de. Bir tane kazma yapacağım yeni.
Aynen. Üzerim çok dolu Sinan.
Şunlar boş. Buradakiler boş.
Ha tamam, okey abi.
Gel.
Şuna değil de şuna koyalım abi.
Şuralar boş.
Tamam. Şimdi benim zaten üzerimde şey var arkadaşlar. Elmas set var. Vampirism Guide.
Tamamdır.
Aslında bu rehberi okumak lazım.
Vergi ver. Bir vergi daha alabilir miyim? Bir elmas daha ver lütfen.
Lan oğlum verdik ya.
Vergimi ver.
<laughs> Allah.
Abi her bir Minecraft günü için dedik. Öyle demedik.
Ha ben normal gün zannettim.
Yani.
Neyse bu sandığa bıraktım.
Ya bırak ya.
<laughs> Bu sandığa bırak.
Öyle olur mu?
<laughs> Bu sandığa bıraktım Sinan. Buradan alırsın.
Tamamdır, teşekkürler.
Rica ederim kardeşim.
Krallığımıza katkı sağladığınız için teşekkür ediyorum.
<laughs> Oğlum çok iyiymiş yalnız ya.
<laughs> Dur bir yere bir kazma yapalım. Sen bir şey lazım mı abi? Full armor falan çekecek mi?
Abi bende armor var. Armor yalnız.
Tamam.
Şey armor deniliyor normalde ona.
Armor. Bu arada sağ taraftan E'ye bas. Sağ taraftan workbench. Aa, bir saniye. DecoCraft'ın workbench'ini nasıl yapacağız?
Dur bakayım ya.
Masasını nasıl yapacağız Deco'nun?
Table diyeyim bakayım. Yok.
Table.
Yok.
Table. Neyse bakarız ona sonra.
Aynen.
Aa, sana şeyi göstermek istiyorum. Abi şuna bak. Şimdi armor, böyle bir sürü armor yapabiliyoruz ya.
Ya. Evet.
Şuna bak. Bak sadece şuna bak.
Ne abi? Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Bana bak.
Oha o ne lan? Toprak armor. Aa bir dakika, sen bunun şeyini tanıtmamış mıydın?
Aynen aynen, toprak armor.
<laughs> Çok güzel ya.
Toprak olur, taş olurum.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel değil mi ya?
Şarkıyı yaşıyoruz abi şu anda.
Oğlum harika lan.
Şarkı. Abi şarkıyı yaşıyoruz harbiden.
Vallahi Ferdi Baba iyi söylemiş ya zamanında bu mod yokken.
Bir sürü şeyin armorunu yapabiliyoruz. En sevdiğim armorlardan birisi bu. Ondan sonra bak şu armoru da yapabiliyoruz. Bak şu efsane görünüyor.
Ne işe yarıyor abi? Güçleri nedir ki onların?
Bazıları güç veriyor. Mesela buz armoru yapıyoruz. Daha buz ipeksi dokunuşla buz topladığımız zaman yapabiliriz.
Hı hı.
Hatta belki aynen şu an yapamayız ama onunla yaptığın zaman kaygan ve hız veriyor böyle. Şuna bak.
Aa çok iyi lan.
<laughs> Faruk. Peki <laughs> Aklı hatırladın mı?
<laughs> Faruk. <laughs> Arkadaşlar, aynen. Arkadaşlar çok güzel olmuş yalnız bu. Ya bu seride çok güzel şeyler göreceksiniz, onu söyleyeyim de.
Güzel. Bu armorlar zaman geçtikçe işimize yarayacak. Bak, armor yaz. Armor yazınca çıkıyor. Sağ taraftan armor yaz. Özelliği olanlarda özellik yazıyor bak.
Dur bakayım ya.
Invisibility, görünmezlik veren bile var. Psikopat yani.
Armor yazdım da bende Leather, Iron, Gold, Wolf Armor'lar görünüyor bende.
Görünmezlik veriyor. Yok, normal armor yaz. Et yap yazma. Normal armor yaz.
Armor.
Bir sürü bir sürü armor çıkacaktır böyle sağ tarafta. Bir sürü böyle. Gördün mü?
Bende çıkmadı abi.
Aa, çıkar ya.
Armor yazıyorum, çıkmadı ya.
Dur bakayım.
Armor yazma normal bak.
Ha, normal var zaten aynen.
Çünkü 3 sayfa şey ya.
Akasya.
3 sayfa yani. 3 sayfa armor var.
Akasya. Aynen aynen. Bunlar neymiş? Ha bir dakika oğlum ya. Ben de Türkçe. Ha, tamam.
Oo, abi modlar Türkçe desteklemiyor ki. Türkçe oynasam bir şey yaramaz artık.
Aynen doğru doğru. Tamam arkadaşlar İngilizceye çevireceğiz.
Maalesef, maalesef.
Aynen.
Çünkü modlar destekli. Aa bak bunu yapabiliyor muyuz? Aa süper bak dur olacaksa efsane olacak.
Ne abi?
Oğlum ben bu armorları çok seviyorum ya.
Ne lan? <laughs> Ne lan?
Sebep arıyordum kendime zaten.
TNT. Oha.
<laughs> Patlarım!
Oha TNT armor. O patlıyor musun?
Patlarım! Patlıyorum!
Patlıyor musun? Patladı be ya. Patladı be ya. <laughs> Oğlum harbiden o ne lan?
Patlasa, patlasa süper olurdu.
Oha TNT armor.
Oğlum patlıyor mu harbiden? TNT bir saniye özelliği var mı?
Vurayım mı sana be?
Explosive diyor. Oğlum harbiden patlıyorum herhalde lan. Bir saniye dur.
Aa bir dakika.
Deneyeceğiz dur.
Şeyi versene bana.
Flint and...
Aynen.
Aynen. Flint and Steel yapıyorum dur.
<laughs>
Ne gülerim ya. Dur gel dışarı gel.
Arkadaşlar.
Patlıyor mu? Dur yemek yiyeyim. Yap bakalım. Sağ tıkla.
Yok olmuyor.
Aa, yemiyor demek ki.
Yemiyor. <laughs> Ne oluyor lan?
Ama explosive diyor biliyor musun?
Ne oluyor lan? Anam vurmayın bana.
Aa, saldır. Atıl kurt.
Vurmayın lan bana. Vurmayın terbiyesiz herifler.
Atıl kurt.
Terbiyesiz herifler.
Aa şeyden olabilir. Yeri yak. Yeri yak. Tamam mı?
Aa tipe bak.
Kim lan?
Şşt, dur bakayım bize bir şey yapacak mı?
Abi. Bana yapacak bence. Bak geliyor yumruk atıyor. <laughs> Tipe gel ya.
<laughs> Dur bakayım. Şşt, alo. Alo.
Pelerini de var. Manyak mısın lan sen?
Ne yapıyorsun lan?
Kimsin sen?
Sen kimsin? Kime şekil yapıyorsun oğlum sen?
Kimsin oğlum sen?
Oha.
Artist ya. Artist mi?
Artist mi?
Evet.
Ne artisti? Artistler var la pazarda böyle bir şey görmedim biz buraya. Araba alışverişi için geliyoruz.
<laughs> Bizim kaleye abi. Bizim kaleye. Ne yapabiliriz sence?
Hı hı.
Böyle yeni DecoCraft'tan, yeni bloklardan ne yapılabilir? Çünkü Chisel'la birlikte bir sürü şey geldi.
Abi aynen arkadaşlar. Ya çok güzel şeyler yapılabilir. Ben hatta bir sonraki bölümde bir yapı olayına gireceğim. Yani daha doğrusu dekorasyon olayına gireceğim arkadaşlar. Güzel şeyler yapılabilir. Bayağı bir şey var abi. Özellikle şu kapılar falan şekillenebilir.
Aa.
Ne bileyim.
Şuna bak, şuna bak. Garip bir blok buldum. Bu blok ne?
Oha bu.
Dur, bakma geri git.
Tamam.
Bu blok ne?
Ne abi?
Şuna bak, yok şu blok ne? Sence? Tahmin et.
Abi kuartsa benziyor.
Değil.
Ne bu? Ne?
Yün.
Yün mü?
Yün, yün. Aynen Chisel'la değiştirdim yün.
Oha dur bakayım. Ne lan bu?
Bir de birleşiyor böyle çok güzel ha.
Oo çok ilginç ya.
Şuna bak. Yünden böyle bir şey gelmiş.
Arkadaşlar bayağı garip bir blok değil mi bu ya? Bu ne bloğu?
<laughs> Enteresan.
Ne bloğu? Şey bloğu.
Şuna bak bu da yün.
Oha.
Aa, bundan var ya çok güzel çadır olur lan. Bundan var ya çok güzel çadır olur.
Harbiden süper şeyler olur ya. Arkadaşlar harika olaylara girişeceğiz.
Güzel.
Sinan istersen bir sonraki bölümde de bu dekorasyon olaylarına geçelim.
Evet.
Arkadaşlar sürpriz modlarımız var. Daha önce sizlere tanıttığım modlardan ve tabii ki çok farklı modlar da var. Bu seri biraz daha güzelleşecek. Beğenilerinizle birlikte devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.